Bizimizmir Magazin dergimizin Kent Sohbetleri köşesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Levent Üzümcü ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Levent Bey. Kırmayıp vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. <laughs>
Ben de geldiğiniz için size teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben aslında bugün yani sizi böyle karşımda görünce aklıma ilk gelen yuvaya dönüş gibi bir şey hissettim. O yüzden mesela bu şehirde yaşayan birisi olarak yuvaya hoş geldiniz <laughs> demek istiyorum. Ama sizin İzmir'de olmanızın size neler hissettirdiğini önce özellikle onu öğrenmek isteyerek başlamak istiyorum.
Sabah İzmir'de uyanacağını bilerek uyumak çok çok önemli bir şey benim için. Çünkü insan doğduğu zaman yetiştiği şehirden biliyor her yeri, herkesi. Oradaki komşusundan biliyor. Yani kişi kendi yaşadığından biliyor. Askere gidene kadar konservatuvarı Eskişehir'de okumaktan kaynaklı sanıyorum. Ben her yeri İzmir ve Eskişehir gibi zannediyordum. Tüm Türkiye'yi. Biraz da Türkiye'nin gerçeğiyle tanıştık. Türkiye'nin ortalamasıyla, Türkiye'nin gerçeğiyle. Bunu en iyi yaptığım yerlerden biri sanıyorum askerlikti. Türkiye'nin her tarafından gelmiş insanlarla bir arada olabildiğimiz tek yer sanıyorum orasıydı. O zaman anladım bu şehirde doğmuş o ailenin bir bireyi olabilmenin, olmuş olmanın ne kadar büyük bir fırsat olduğunu, ne kadar önemli bir şey olduğunu o zaman anladım. Türkiye'nin ortalamasını görünce. O da ister istemez sizi doğduğunuz yere daha bir bağlıyor. Benim İzmir'le ilişkim sanıyorum 19 yaşımdan beri geri dönmeye çalışma çırpınmasıyla geçti. Çok uzun süredir İzmir dışındayım ama hep İzmir'deydim. Çünkü annem babam burada, kız kardeşim burada, bütün sülalem burada. Anne tarafım Ilıca'da, Çeşme'de, baba tarafım Ayvalık'ta. Yani nereye gitsek hep İzmir hayatımızın merkezinde. Herkes burada olduğu için de hiç bağlantının kopmuyor. Bir göç olayı yapıp da, bir göç olayı olup da insanları oradan çıkartmış durumda değiliz. Bunları çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. O zaman çok da sürpriz olmadı İzmir'e dönüş olmak. Yani planlar ve projelerde de vardı zaten.
Zaten hep bir ayağım İzmir'deydi.
Evet, burada oldu.
Zaten İzmir'deydi. Bir de ben hiç hatırlamıyorum <laughs> İzmir'e Gelme işimi 3 ay uzatayım.
Evet.
Mutlaka arada hep gelirim yani. Mümkün değildir. 3 ay uzatmam. 3 ayı bulmaz. Arada mutlaka bir nedenden ötürü gelirim. Ya turnem olur gelirim, ya annemle babamla ilgili bir durum olmuştur, iyi ya da kötü gelirim.
Evet.
Mutlaka gelirim yani.
Harika. Yeni göreviniz de bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ama yeni görevinizle de ilgili hemen öğrenmek istiyorum açıkçası. Buraya geldiğiniz zaman, göreve geldiğinizden bu yana Şehir Tiyatrosu, İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu sizin için böyle tanım olarak nasıl? Yani mesela burada doğmuş ve yürümeye başlayan bir çocuk mu var? Yoksa sizin gelişinizle her şey tekrar yeniden başlayacak gibi mi? Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ben İstanbul'da şehir tiyatrosunda oynadım yıllarca.
Evet.
O kültürü doğru yönleriyle, doğrulaşmış netlikleriyle buraya getirmek istiyorum.
Evet.
İşleyişiyle, doğru olan bildiğim değerleriyle burada yaşatmak istiyorum. Karşımızda Darülbedayi gibi bir örneğin olmuş olması, işleyiş anlamında, yönetişim anlamında bize yol gösterecek bir ışık gibi. Onun için Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Yapılmış olan hataların tekrarlanmaması, tecrübeyle elde edilmiş doğruların da asla bozulmaması ve devamlılığının sağlanması üzerine çok çalışacağız. Zaten düşündüğümüzde buydu. Herkes de aynı fikirde.
Bir de yeni bir oyununuz başladı. Dün itibariyle premierini yaptınız. Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesi. Bununla ilgili de tabii ki amacımız öncelikle izleyiciyi burada izleyici koltuğunda ağırlamak. Böyle çok detay vermeden ama siz oyun hakkında neler hissettiniz? Sizin için nasıl geçti? Duygularınızı sıcağı sıcağına öğrenmek isterim. <laughs>
Benim için özel. <clears throat> Çünkü ben İzmir'de çok sahneye çıktım.
Evet.
Ben hayatımda benim için önemli pek çok sahnede oynadım. Çok şanslı bir aktörümdür. Berlin'de, Berlin Ensemble'da oynadım. Bizim çok kıymet verdiğimiz Bertolt Brecht'in kuramını kurduğu, ürünlerini verdiği sahnede oynadım. Bizim mabetimizdir orası. Oyuncuların Mekke'sidir diyebiliriz.
Ne güzel.
Onun için çok şanslı hissederim kendimi. Ben konservatuvara giriş sınavında parçalarımı oynadığım sahnede bir profesyonel oyuncu olarak yıllar sonra oynadım. Eskişehir'de sinema salonu olarak geçen sahnede. Benim için çok özeldir bu sahneler.
O kadar mutluyumdur ki bu sahnelerde olurken benim için önemli yerlerde tarif edemem. Burası da öyle bir şey benim için.
Evet.
Bu sahne de öyle bir yer. Çok zamanım geçti bu sahnede. Çok oyunlar oynadım ben bu sahnede. Tadilinden sonra şehir tiyatrosu sahnesi olarak, bir ödenekli tiyatro sahnesi olarak tadil edildikten sonra da burada oynadığım ilk oyundu bu.
Süper.
Çok benim için bir oyuncu olarak benim için çok duygusal bir zamandı. Ama bence bu soruyu seyirciye sormanız daha doğru olacaktır. Onların ne hissettiğini biz burada soruyoruz. Eğer seyircilerimiz merak ederlerse bizim seyircilerimizle yaptığımız röportajları sitemizden izleyebilirler. Gelip oyunla ilgili yaptıkları yorumları, gelip seyircimizin oyunla ilgili söylediği şeyleri pozitif ya da negatif mutlaka izleyebilirler.
Tamam. Ben aslında akabinde geri dönüşler nasıl, siz neler düşünüyorsunuz diye soracaktım ama bugün röportajdan önce özellikle sosyal medya hesabınızda baktığımda Ekim ayı biletlerinin bile <laughs> tükendiğini gördüm. O zaman geri dönüşlerin de oldukça iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz galiba.
Elbette, çünkü biz ödenekli tiyatrolar bir kooperatif gibi çalışıyoruz. Burası halkın parasıyla yapılan tiyatro.
Evet.
Halkın verdiği vergilerden kesilen paralarla maaşlarımız ödeniyor. Bu salon, bu dekor yapılıyor, bu ışıklar, onların o elektrik paraları, buradaki kullanılan su paraları çok maliyetli bir iştir. Bu tiyatronun kapısını açtığınız anda o gün boyunca binlerce, on binlerce lira para çalışır.
Evet.
Bu paranın da tabii ki muhatapları var. İşte elektrik idaresine para ödüyorsunuz, su işletmesine para ödüyorsunuz. Bu para sürekli çalışıyor. Devletin kendi kurumları içerisinde yine bu hizmetlerin devamlılığı için. Ama sonuçta buradan bir para çıkıyor.
Evet.
Bu halkın parası.
Evet.
Bizim giydiğimiz kostümler bizim değil. Bu gördüğünüz dekor bizim değil. Bu sahne de bizim değil.
Evet.
Biz kullanmasını biliyoruz. Burası halkın. Sahibi halk buranın. O yüzden de bizim bilet paralarımız tabii ki özel tiyatrolara oranla çok daha ucuzdur. Çünkü dediğim gibi bir kooperatiftir. Tiyatroya gelmeyen ya da böyle bir ihtiyaç duymayan yüz binlerce, milyonlarca insanın da parası vardır. Onların da vergileri vardır burada. Onlar da toplumun içerisinde bir salon seyircinin bilmiyorum 10 defa, 15 defa, 50 defa, 100 defa, 50 defa izleyecekleri oyunları,
Evet.
o oyunların sponsorlarıdır o seyircilerimiz de. Ben istiyorum ki işte o gelmeyen tiyatroya, tiyatronun varlığından haberi olmayan seyircileri de bir şekilde yakalamak. Ama asıl önemlisi tiyatro izleme alışkanlığı olmamış ailelerin, yerleşmemiş ailelerin çocuklarına bunu aşılamak.
Evet.
Eğer bir alışkanlık haline getirirlerse tiyatroya gitmeyi, hayatlarının vazgeçilmez bir noktası haline getirirlerse, onların bunu getirebilmesi için her türlü olanağı sağlayacağız onlara. Tabii ki bizim iyi oyun yapmak, beğenilen oyunlar yapmak gibi bir görevimiz de var aynı zamanda. Çünkü tiyatro insanların gelip sıkılacakları bir yer olmamalı. Tiyatro insanların gelip keyif alacakları ya da üstüne düşünecekleri, felsefik olarak üstüne kafa yoracakları bir şey olmalı. Bunun için uğraşıyoruz.
Bu sahnede yani tabii ki amacım böyle önceden bütün bilgileri sormak değil ama şehir tiyatrolarından devam edersek daha böyle yeni projeler, yeni oyunlar devam edecek değil mi?
Ve elbette bu bitecek bir şey değil.
Sezon boyunca olandan bahsediyorum. Bütün bir sezon olarak.
Bu su hiç durmaz.
Durmayacak.
Yani bu su hiç durmaz. Ne yapacağız? Bu su hiç durmaz dedim. Bu akşam da Bülent Ortaçgil geliyor seyretmeye oyunu. Bir an böyle garip hissettim kendimi şimdi.
Harika, süper.
Sağ olsunlar işte bölge tabii çok sanat yönünden fazla turneye.
Evet.
Türkiye'deki pek çok özel tiyatronun ve konser yapan sahne sanatçısının yaşam alanı İzmir.
Evet.
Çok geliyoruz buraya. İnanılmaz bir sanat alıcısı var burada. Yaklaşık yarım milyona yakın insan tiyatroya gidiyor İzmir'de. Bu çok önemli bir rakam. Elimizden geldiğince bunu arttırmaya, mesleğimizin ne kadar hayatla iç içe olan ve vazgeçilmez bir sanat dalı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Biraz da sizi daha yakından tanımak adına sormak istiyorum. Sizin tiyatroyla böyle meslek olarak buluşmanız nasıl oldu?
İzmir'de lisede okurken ben Eşrefpaşa Lisesi mezunuyum. Sıra arkadaşım Savaş Özdemir tiyatro yapalım dedi. O devlet tiyatrosunda zaten figüranlık yapıyordu lise döneminde. Çok gönlünü kaptırmıştı tiyatro sanatına. Sonrasında şahane bir aktör oldu. Hem zaten şahane bir aktördü okula da girerken. Hem sahne üzerinde hem televizyonda hem sinemada çok güzel işlere imza attı. Şu an İstanbul Devlet Tiyatrosu oyuncusu. Onunla birlikte lise tiyatrosuyla başladık. Ben bir gün Maltepe Askeri Lisesi'nde oyun oynarken düştüm sahnede. Ayağım kaydı. Sonra dizlerim kilitlendi. Bitirmeye çalışıyorum ama işte sahneyi emekleyerek bitirdim. Bir köy seyirlik oyunu oynuyoruz. Haşmet Zeybek'in yazdığı Düğün ya da Davul oyununu. Lise öğrencisiyiz. Bir zorluk karşısında yaşıtlarının sahne üzerinde bir şey için çabaladığını gören Maltepe Askeri Lisesi'nin binlerce öğrencisi bir anda alkışlamaya başladılar. O zorluğu takdir ettiler. Ve hayatımda hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Eve gidince askeri bir reoyla dekorlarımızla birlikte bizi eve bıraktılar. Ben de evimizdeki, mutfağımızdaki küçük masanın başında babama oyuncu olmak istediğimi söyledim. 17 yaşındaydım. Babam hayatında ikinci defa ben de senden bunu beklerdim dedi. Hadi bakalım yolun açık olsun dedi. Dedim ya konuşmanın başında o şehire ve o aileye doğmanın ne kadar büyük bir avantajı olduğunu anlamak çok acı bir zamandı benim için. Bunlar çünkü çok temel şeylerdi. Şuna bile sahip olamamış nice insanı görünce Türkiye'de nasıl bir dengesizlik içinde yaşadığınızı görüyorsunuz. Umarım mesleğimizle buna çözüm olabiliriz.
Evet, umarım. İçinizde mesleğinizle ilgili böyle ukde olarak kalan bir şey var mı? Yani size böyle dert olmuş bir şey mesela.
Ah. Dert olmuşluklardan konuşmak istemem ama şunu söylemek isterim. Keşke Türkiye'deki herkes tiyatro, Türkiye'de tiyatro yapan tiyatro oyuncuları, yönetmenleri, tiyatronun bütün emekçilerinden bahsediyorum. Dramaturgundan ışıkçısına, oyuncusundan yönetmenine kadar. Keşke herkes, bütün meslek grupları Türkiye'de tiyatro yapan bir grup insan kadar istekli ve inançlı olsa. Keşke. Sadece mesleğimize değil, onun yayılmasına, insanlara ulaşmasına gösterdiğimiz çaba, tarih boyunca gösterdiğimiz çaba akıl almazdır. Abdülhamit döneminde kurulmuş tiyatrolarımız yine Abdülhamit döneminde yakıldı. Söylediğimiz sözler o zamandan beri en azından bu topraklarda çok batıyor insanlara. Çünkü tiyatro çok güçlü bir sanattır. Tiyatronun sözü çok güçlü bir sözdür. Ulaştığı yerlerde, girdiği dimalarda pek çok olumlu depreme yol açar. Pek çok eskiliğin, pek çok doğru bilinen yanlışın yok olmasına neden olur. Tiyatro çok güçlü bir sanattır. O yüzden tiyatroyla ve tiyatronun emekçileriyle çok uğraşırlar. Özellikle baskıcı yönetimler.
Evet. Peki sizin böyle hayalinizde can vermeyi düşündüğünüz, heves olarak kalan bir karakter oldu mu hiç tiyatro için?
Galiba bu bir parça benim öğrencilik yıllarımla ilgili bir şeydi. <laughs> Genellikle siz tiyatro okurken bildiğiniz, okuduğunuz edebiyat parçaları içerisinden, tiyatro metinleri içerisinden ya da izlemiş olduğunuz oyunlar içerisinden bir anda kafanızda bir tiyatro dünyası şekillenmeye başlar ister istemez. Roller, oynamak istediğiniz roller, kendinize yakın bulduklarınız, oyunculuğunuzu konuşturabileceğinizi düşündüğünüz.
Evet.
Bu roller yavaş yavaş kafanızda yer alır. Yıllarla ben çok fazla tiyatro sahnesi üzerinde oyun oynadım. İnanın bakın ben 52 yaşındayım. Yaklaşık 35 yıldır tiyatro yapıyorum. 1989 yılından beri tiyatro yapıyorum. <clears throat> Rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki çok özel bir işle uğraşıyoruz. Ama dünyayı değiştirecek bir iş yapmıyoruz. Ama şunu da söyleyebilirim. İleriye giden, daha aydınlığa koşan ülkeler tiyatrosuz olmaz. Mutlaka tiyatro vardır.
Olması gerekiyor, evet.
Mutlaka. Tiyatrosuz olmaz. O zamandan beri yapıyorum. Ve şunu söyleyebilirim size. Bir takım hırslarım vardı. Şu rolü oynayayım, şu oyunda oynayayım. Galiba sadece tiyatro yapmak, sevdiğim, inandığım sözleri tiyatro sahnesinden söylüyor olabilmek kadar keyifli bir şey yok. Hangi rol olursa olsun.
Hepsi çok kıymetli.
Artık öyle oldu.
Evet. Yine kişisel bir sorum olacak tabii ama aslında hepimiz hani hatta çoğumuz kendi mesleğimizle ilgili şey deriz. Hani olmaz ama benim şöyle bir hayalim var. Şöyle bir şey olsun çok isterim gibi. Bunu belki kendi istekleriniz için, belki bugün burada Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları çatısı için, hangisi için isterseniz. Böyle olmaz ama demek istemiyorum ama şu an için böyle uzak gibi görünen ama böyle uğruna mücadele etmeyi göze aldığınız bir hayal ya da bir istek, bir talep var mı?
Var. Özellikle İzmir için, İzmir Şehir Tiyatrosu için düşündüğüm bir şey var. O da şu: mutlaka Bornova, Balçova'dan Urla, Balçova-Urla arası bir yer ve Karşıyaka'da, Konak zaten burası, sahnemiz olmalı.
Evet.
4 sahnenin şehir tiyatrosunun, İzmir Şehir Tiyatrosu'nun devamlılığı ve başarısı için İzmir'in dört bir tarafındaki 4 sahnenin çok etkili olacağını düşünüyorum.
Hı.
Bunun için Karşıyaka Belediyesi ile Yıldız Hanım'la görüştük. Sağ olsun bize çok büyük desteğini sundu.
Harika.
Şu an Karşıyaka'da Hikmet Şimşek ve Suat Taşer için bir çalışma yürütüyoruz. Eğer şartları, teknik şartlarını uydurabilirsek Hikmet Şimşek'te minimum 2 hafta, Suat Taşer'de de Perşembe, Cuma, Cumartesi olmak üzere yılın içerisinde mutlaka her ay bir hafta oyun oynamak istiyoruz.
Harika.
Programımızla girmek istiyoruz. Çünkü dedim ya, Suat Taşer'de özellikle tabii ki oraya gelen tiyatrolar özel tiyatrolar olduğu için konuşmanın başında da söylediğim bu ücret dengeleri nedeniyle tabii ki özel tiyatroların bilet fiyatları daha fazla.
Evet.
Haliyle yaşamaları için.
Evet.
Pahalı bir sanat bu. Ama bizler yeni gelen zamlarla ne kadar olacağını bilmiyorum ama şu an 50 lira 100 lira aralığında bilet paralarımızla orada olmayı düşünüyoruz. Bir ödenekli tiyatro disiplini içerisinde onun sahneleyeceği oyunlarla seyircimizle buluşmak istiyoruz. Bu dediğim, andığım zaten var olan iki sahnede. Bornova'da ve Balçova'da henüz birer sahne yok. İsteyebileceğimiz, talep edeceğimiz bir sahne de yok. Belki bir alan bulabilirsek İkisinden birine aynı zamanda teknik ihtiyaçlarımızı da karşılayabileceğimiz işte demir atölyesi, marangozhane, peruka atölyesi, terzihane, butafor atölyesi, kundura atölyesi gibi yerlerin de olabileceği bir kompleks yapmak, dört başı mamur bir tiyatro sahnesi yapmak da bu şehre yakışan bir şekilde, bu tiyatroya, ödenekli bu tiyatroya yakışan bir şekilde hayalim.
Süper. Ben genelde konuklarıma hep şeyi de sorarım. Özellikle de sanat camiasında. Mesela belki bu mesleğe gönül vermiş ama yeteri kadar o yola girmemiş. Ben eminim çünkü parantez içerisinde bu alana gönül veren birçok insan için çok önemli bir ilham kaynağı olduğunuzu düşünüyorum. Yani hayat hikayeniz, oyunlardaki başarınız ya da işte her zaman o sanatçılarda aradığımız o duruş, o öngörü, rollerdeki başarı, içinde yer aldığı projeler, hakikaten bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Teveccühünüz, teşekkür ederim.
Bizim izleyicimiz aracılığıyla da bir sürü arkadaşa da böyle bir ilham kaynağı olabilecek, onlara buradan böyle minik de olsa bir mesaj verebilmek adına söylemek istediğiniz bir şey olabilir mi?
Bana hep derler, Levent abi ben tiyatroyu çok seviyorum, ne yapayım? Sevmeye devam edin derim.
Tamam.
Çünkü bu belki bir tiyatro emekçisi olamayabilirsiniz ama bu sanatın bilen, içinden de oradaki havayı da bilen bir izleyicisi olabilirsiniz. Bu çok önemli derim. Eğer hali vakti yerinde bir insansa, yaşını başına almış, hali vakti yerinde bir insansa, ne yapabilirim sizin için dediğinde, gelin bakın, sponsorlukla ilgili hiçbir manimiz yok.
Evet.
Eğer burada yaşanılan tiyatronun daha çok yaşamasını istiyorsanız, çok temel ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz maalesef. İyi yönetilmeyen bir ülkede yaşadığımız için ekonomimiz bitmiş durumda.
Evet.
Örneğin hali vakti yerinde bir insansa şunu isterim. Bakın burada biz çocuklara, gençlere, yaşlılara tiyatroyu ulaştırmaya çalışıyoruz. Kadınlara tiyatroyu ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu sanat çok gerekli bir sanattır. Bu sanat çok önemli bir sanattır. Bence 7 sanat dalı içerisinde bana sorarsanız kişisel olarak en güzel sanat dalı müziktir. Ama en etkili sanat dalı dediğinizde tiyatro derim. Net. Hiç lamıcımı yok. Yaptığım iş olduğu için söylemiyorum. Ben yıllardan beri söylediğim sözlerin, sahne üzerinde söylenmiş olan sözlerin bu seyirci üzerinde nasıl bir etki yarattığını kendi gözlerinden görüyorum.
Evet.
Kendi alkışlarından anlıyorum. Kendi durumlarıyla hissediyorum. Eğer bunun bir parçası olmak isteyen İzmir'de bizim tiyatromuza sponsor olmak isteyen bir küçük İhtiyacımızı halletmek isteyen, hali vakti yerinde İzmirliler varsa ne olur bize ulaşsınlar. Çünkü çok temel ihtiyaçlarımız var ve bu temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek imkanımız bazen olmuyor. Çünkü Türkiye çok kötü yönetiliyor ekonomik anlamda. Bu kadar kötü yönetildiği için de bunun tabii ki yandaşları da var. İşte adalet sistemiyle ilgili, hukukla ilgili olan bu derin problemler, bu derin adaletsizlik ekonomimizi bir türlü toparlayamamamıza yol açıyor. Onların bütün cevapları burada. İnanın bana, düzenli bir tiyatro seyircisi olan, bu tiyatro üzerinden söylenmiş sözleri duyan insanlar bu kadar vandallık yapamazlar. Bu kadar kötü yönetim, bu kadar adaletsizlik yapamazlar. Onun için ulaşabildiğimiz insana ulaşmak zorundayız. Bugün ulaşamadığımız bir çocuk, yarın öbür gün başka yollardan kendini hayatta var edip yasa dışı ya da yasanın içinde kalarak, yasa içi gibi görünerek yasa dışı şeyler yapabilir. Bunların önüne geçebilecek şey bir hayat bilgisi, bir hayat görgüsüdür. Onu inanın bana şu oyunda alamasa bu seyircinin arasında alır gelen seyirci. Bu çok özel bir şeydir. Onun için İzmir'de yaşayan, hali vakti yerinde olan, bizi izleyen herkese eğer sponsor olmak isterlerse en ufak tefek ihtiyacımızdan en büyük ihtiyacımıza kadar onların desteklerini beklediğimizi söylerim. Söylemek isterim.
Çok güzel. Umarım da bu vesileyle en güzel destekler en kısa sürede sizinle olsun.
Umarım.
<laughs> Biz de gelelim buradan paylaşalım. Benim size son sorum. Gerçi az önce bahsettiğiniz 17'li yaşlarda başlamışsınız. Diyelim ki şu anda bu sahnede dekorun arkasından ya da perdelerin arasından o yaşlarınızı görseniz o size ne söylerdi, siz ne cevap verirdiniz?
Bizi çok tiyatro militanı olarak yetiştirdiler. Biz böyle sürekli çırpındık, işte tiyatro, 17 yaşındasın, 18 yaşındasın, yepyeni hayatta mesleğin olarak seçeceğini düşündüğün, o an çok sevdiğin ve sevgisi giderek artan bir işin içine giriyorsun. Herkese nasip olmaz bu. İşte ailen seni mühendislik okumaya gönderir, gider mühendis olursun ama yani mutlu olamayabilirsin. İyi bir mühendis de olsan mutlu olamayabilirsin. Mutluluk ayrı bir şey. Ben yaptığın işle mutlu olmaktan bahsediyorum. Bizim öyle bir şansımız oldu. Yaptığımız işle mutlu olmak. Eğer bu yaşımdan gençliğime gitseydim, ona hak ettiği kadar önem vermesini isterdim tiyatroya. O yaşım bana ne söylerdi bilmiyorum ya. O yaşımla bağlantım artık ne kadar kaldı onu da bilmiyorum. Çok hatırlıyorum.
Mutlaka.
Kopuk değilim, yargılayıcı da değilim.
Evet.
Salak da bulmuyorum. Çok da doğru. Hayır, insan öyle değil. Ne kadar salakmışım, ne kadar çocukmuşum, ne kadar küçükmüşüm.
Haklısınız.
Hepimizin yaşadığı şeyler bunlar.
Evet, doğru.
Çünkü iddialı yaşamlardan geldik. Bazen şimdi bakıyorum 16-17 yaşındaki çocukların muhabbetine eleştirel gözle. Biz de aynı muhabbetleri yapıyorduk. Şimdi sokakta küfür ediyorlar birbirleriyle konuşurken. Belki biz de ediyorduk.
Evet.
Anlatabiliyor muyum size? Yaş büyüdükçe insanın sanki hiç genç olmamışçasına, hiç ergen olmamışçasına, hiç çocuk olmamışçasına tavırları beni biraz sıkıyor. <laughs> Yani ama derler amcalar kızardı eskiden, biz de çocuk olduk böyle şeyler yapmadık diye.
Anlıyorum.
Fakat zaman çok hızlı ilerliyor. Jenerasyonlar arası fark 4,5 yıla indi. Bilemem bana 17 yaşındaki halim ne diyecekti. Keşke bir şeyler deseydi bugünümden o günüme. Ama ben ya o günümden bugünüme keşke, bilemem ne diyeceğini ama muhtemelen saçmalayacaktı.
Evet. Ama bir barışık olma durumu illaki olurdu zaten meslekle ilgili.
Elbette ama ben ona hani önemi kadar değer vermesini, hayattaki başka değerli şeylere yer ayırabileceğini en azından bir ihtimal olarak aklında tutması gerektiğini söylerdim.
Hmm.
Çünkü ben bunu yaşadım. Çok merkezdeydi meslek benim hayatımda.
Hmm.
Ama hayatın getirdiği bazı durumlarla baba olmak mesela bunlardan en barizlerindendir. 2 tane oğlum var.
Evet, Allah bağışlasın.
Hepimizinkine teşekkür ederim. Yani onlarla ilgili düşünüyorum ve diyorum ki yani belki onlara biraz daha fazla vakit ayırabilirdim.
Anlıyorum.
Bu yani çok pozitif de bir şey bir yandan ama kaçıp gitmiş zamanla, geri gelmeyecek zamanla da ilgili bir şey.
Evet.
Keşke onlar doğmadan önce kendi aklımla mesleğimi olması gereken yerde bulundurabilseydim. Hala da onun efektleri sürüyor. Hala da. Çocuklarımı İstanbul'da bırakıp buraya gelmem de galiba bunun bir parçası.
Hmm. Ama yine de yanlış anlamanızı istemiyorum ama bu şehirde olduğunuz için ben kendi adıma <laughs> çok mutluyum. Daim olmasını da diliyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bilmiyorum sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Size çok teşekkür ederim.
Biz de.
Kıymetli bulup buraya geldiğiniz için.
Ne demek yani?
Uzun zamandan beri röportaj yapıyorum insanlarla. Çok nadir çıkar sizin gibi anlattığı, konuşacağı konuya hakim, ne konuşacağını bilen, ne soracağını bilen ve gelen sorulara göre tavır belirleyebilen biriyle konuşmak.
Çok teşekkür.
Bu da benden size bir geri bildirim olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizden duymak benim için ayrı bir mutluluk. <laughs> Sağ olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. En kısa sürede yine değerli başka konuklarla buluşmayı temenni ediyoruz. Hoşça kalın.